Evet, Ali İzzetbegoviç komutanın mezarından Bosna Hersek şehrine doğru giriş yapıyoruz. Şöyle. Tramvayvari bir toplu taşıma aracı var. Karşımızda Sebil var, su içilen Osmanlı eseri. Oranın meşhur çeşmesi yani. Altı, altı köşeli mi? Sekiz köşeli herhalde.
Siz ne
Evet, şöyle bakıyoruz.
Evet, Bosna için geldim. Bunlar hiç korkmuyor ki.
Yani şöyle burası meydanı. Sebil orada. Tramvay hareket etti. Şu yukarı doğru göstermek istiyorum. Şöyle. Evet. Oraya çıkmadık aslında. Kuşlar var. Sebil Çeşme. Bayağı farklı yerlerden gelmiş turistler var. Tabi buraya gelip de çeşmeden su içmeden olmaz.